Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Bakan Soylu duyurdu. Kırmızı gri fark etmiyor. Hepsinin sonu aynı. Değerli izleyenler, Tunceli'de devam eden Yıldırım 4 Munzur Kutu Operasyonunda kırmızı ve gri kategoride aranan teröristlerin imha edildiğini duyuran İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, sosyal medya hesabı Twitter üzerinden bir paylaşımda bulundu. Kahraman askerlere teşekkür eden İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, 3 teröristin imha edildiğini de sosyal medyadan şu paylaşımla dile getirdi. Yıldırım 4 Munzur Kutu Operasyonunda Tunceli'de kırmızı kategori TKP TİKO Siyasi Komiseri Nubar Kod adlı Erol Volkan İldem, gri kategori Roza Kod adlı Fadime Çakıl etkisiz hale getirildi. Hakkari Oğul kırsalında 3 terörist ölü ele geçirildi. Kahramanlarımıza teşekkür ediyoruz ifadeleri kullanıldı.